Merhabalar, Ebrunun Denizi kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle suyuna terbiyeli bir çorba yapacağım. Şifa niyetine içeceğiz. Sıcacık bir içimlik çorba tarifi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle ben e, kemikli etlerimi şöyle düdüklü tencereme alıyorum. E, üzerlerine suyumu boşaltacağım ve düdüklü tenceremde haşlanmalarını bekleyeceğim. Yani yedi sekiz bardak kadar suya ihtiyacım olacak. Etlerim bir taraftan haşlanırken ben de diğer tarafta terbiye malzemelerimi size bahsedeceğim. Evet, et suyumuz hazır. Şu anda yaklaşık altı yedi bardak kadar. Her ihtimale karşı süzgeç ile süzüyorum. Kemik parçası kalmasın içerisinde. Hemen diğer tarafta terbiyemizi hazırlamak istiyorum. Şöyle geniş bir kase aldım. İçerisine şöyle iki yemek kaşığı unum var. Unumu karıştırıyorum. Şöyle bir su bardağına yakın yoğurt kullanacağım. Harika, nefis bir e, terbiyeli çorba olacak kemik suyuna. Bir adet bütün yumurta atıyorum. Ve içerisine yarım limonun sekiz on damla kadar limon suyumla şöyle bir güzel karıştıracağım onları. Daha sonra et suyumdan alarak daha da pürüzsüz hale getireceğim. Şöyle et suyumdan hemen içerisine alıyorum biraz. Yoğurdum kesilmesin diye çünkü. Onunla da biraz karıştıracağım. Hemen terbiyemi et suyumun içerisine boşaltacağım. Daha sonra da etlerimi hemen içerisine ilave edeceğim. Kaynatacağım. Üzerine de güzel naneli bir sos yapacağız. Kemik suyuna terbiyeli çorbamız hazır olacak. Bu kadar basit. Biraz tuzunu da ilave ettikten sonra kaynamaya bırakacağım. Tuzunu da ilave ettim. Şimdi tenceremin kapağını kapatıp biraz da böyle kaynamasını Evet, çorbam kaynadı. Hemen kemiklerimden ayırmış olduğum parça etlerimi de bir güzel çorbamın içerisine ilave ediyorum. Şimdi bir iki taşım onunla da kaynadıktan sonra harika bir şekilde sunumumuzu da yapacağız. Üzerine. Evet, nefis çorbamız hazır. Şöyle tane etlerimizi de içerisine bir güzel ilave ettik. Tereyağlı, naneli, kırmızı toz biberli sosumuzu da hazırladık. İçenlere şifa olsun. Bol kemik sulu harika terbiyeli çorbam hazır. İsteğe bağlı. Şöyle ben sirkeli ve e, sarımsak da ezdim. Onu da şöyle yaparsanız daha güzel görüntüsü ve tadı olur.
Çorbam hazır. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Sizlere de bir fikir önerisi olur. Videomu izleyip beğendikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.